Bu sabahki ilk durağımız Sobesos Antik Kenti arkadaşlar. Burada kazılar hala devam ediyormuş aldığımız bilgiye göre. Şimdi burayı bir dolaşalım bakalım ne varmış ne yokmuş. Şöyle size bir baştan göstereyim girdiğimiz yeri. Buraları hep kazı alanı. Aynı şey gibi burası. Göbeklitepe'deki kazı alanına benziyor. Şimdi biz buradan durak durak ilerleyeceğiz. O kadar çok yer var ki gezip görülmesi gereken. Mümkün olduğu kadar her yere girip çıkmayı istiyoruz. Bakalım artık ne kadarına gücümüz yeterse. Vallahi burası arkadaşlar kapalı pazar yeri gibi. <laughs>
Ha, mozaikler.
Burada evet, buranın en can alıcı tarafı buradaki mozaikler ve çok güzel korunmuşlar. Keşke içeri girebilsek. Bakın görebiliyor musunuz mozaikleri?
Burası da hamam herhalde.
Evet.
Bu tarafta bir mozaik daha var.
Burada çömlekler var. Devasa geçtiğimiz yerde bakın burada mozaikler devam ediyor. Burası arkadaşlar hamam alanıymış. Değil mi Arda? Yanlış söylemiyorum.
Hamam.
Burası bir hamam. Vallahi çok da hoş hamam ya. Şimdi günümüz hamamları bile böyle değil yani. Baksanıza ne kadar güzel mozaik döşemişler. Ey ustalar, buradan size sesleniyorum. Feyz alın, feyz alın. Bakın şu güzel mozaik döşemelerine bakın. Şimdi sıradaki durağımıza doğru devam edeceğiz. Çok güzel yerler değil mi ya?
Aa, kiliseleri dondurmuşlar.
Baksanıza evin güzelliğine. Ay. Ama tabii felaket tahrip olmuş arkadaşlar ya. Çok güzel bir kilise. Ama bayağı tahribat var. İsmini cismini hiçbir şeyini bilmiyoruz bu arada. Vay vay vay.
Bakalım nereye çıkaracak yol bize. Yüksekte de burası. Oh oh oh, güzelliğe bak. Yani içeriye giremiyoruz arkadaşlar. İçerisi kapalı fakat şöyle bir şey yapacağım. Şurada bir taş var. Şuraya basarsam içeriği sanırım az çok görebiliriz. İçerisi de böyle. Üç Güzeller diye bir yere geldik. Yalnız bugün pazar, bayağı kalabalık. O yüzden böyle mümkün olduğunca hiçbir yere dokunmadan kıyıdan köşeden gitmeye çalışıyoruz. Şimdi size Üç Güzelleri göstereyim arkadaşlar. Bakın. Burası bir vadi. Böyle devam ediyor. Böyle bir panoramik manzarası var. Şimdi yukarı doğru çıkalım. Kalabalığa bakın. Birazcık sıkıntı vallahi, çok çekindik ya. Bu açıdan birazcık daha net görebilirsiniz. Yalnız vadi şahane gözüküyor ya.
Öldürücü dişlerinden bir tanesini buldum. Diğer parçalar yok.
Kapadokya Tarih Müzesi'ne geldik arkadaşlar. Hazır gelmişken burayı da bir gezelim istedik. Benimle birlikte siz de burayı gezin. Eski kıyafetlere bak. 19. yüzyıl giysileriymiş arkadaşlar bunlar. Bunlar 18 ve 19. yüzyıl. Bunlar mutfak ürünleri.
Bunlar da takılar. Bak o zamanın takıları ne kadar güzelmiş. Vay be. Kapı tokmakları. Yani şurada o zaman kullanılan silahlar var. Vay be. Bunlar Roma döneminden kalma. Milattan önce 30, milattan sonra 330. Bileklikler. Burası Bizans dönemi. Bir ton madalya. Sikkeler var. Bunlar Bizans ve Roma dönemi sikkeleri. Bunlar da aynı şekilde. Bunlar da Yunan ve Roma. Oo, bunlar çok güzel. Burası çok ufak bir müze. Hemen böyle iki adımda burayı bitirebiliyorsunuz. Bunlar da fosiller. Aa, çok güzel. Istakoz fosili var bakın. Okey. Müze turumuz bitti. Hadi bakalım biz yola devam. Şimdi Temenni Tepesi seyir alanına doğru gidiyoruz. Oraya bir bakalım nasılmış. Sıradaki yerimiz Temenni Tepesi. Burada içeride aynı zamanda bir tane türbe varmış. Kılıç Arslan Gazi Türbesi. Gelmişken buraya da girelim diyeceğim ama kapalı. Bu arada çoğu yer kapalı arkadaşlar ya. Şöyle göstereyim size en azından. İçerisi böyle bir türbe.
Bu Temenni Seyir Tepesi'nin pek bir esprisi yok arkadaşlar. Yani gelmenizi gerektirecek bir durum yok. İki tane kafe var, başka hiçbir şey yok. Yani seyir zevki de tartışılır. Buraya dik bir yokuştan geliyorsunuz bu arada. Yani burada yapabileceğiniz şey, böyle hediyelik eşyacılar var, hediyelik eşya dükkanları var. Onlardan gelip alışveriş yapabilirsiniz. Kayıyordum bu arada. Fiyatları da oldukça uygun. Baya baya.
Kız odalar için falan köpekler çok tatlı oluyor.
Böyle gezebilirsiniz dükkanları. Mesela şöyle Kapadokya buzdolabı magnetlerini alabilirsiniz. 3 tanesi 10 liraymış mesela. Örnek olarak fiyat. Şunlardan alabilirsiniz. Tanesi 1 lira. Şaka gibi. Vadiyi en güzel izleyecek noktalardan bir tanesi sanırım burası. Burada Sarıca Kilisesi var. Şimdi onu bir ziyaret edeceğiz. Bakalım ne var ne yokmuş göreceğiz. Akşama yer kalabilirsek bunlardan bir tanesinde kalmayı düşünüyoruz. Bakalım akşama kadar çok şey değişebiliyor arkadaşlar. Kilise normalde burası fakat yine kapalı her zamanki gibi. Kapadokya'da birçok yer kapalı arkadaşlar ya. Yani gelip böyle bakıp geri döneceksiniz. Buna yapacak bir şey yok. Şimdi ileride 300 metre ileride bir kilise daha var. İsmini unuttum şimdi. Çok yüksek olasılıkla orası da kapalı ama yine de gidip biz bir bakalım. Aşağı Pancarlık Kilisesi'ne doğru gideceğiz. Vallahi güzel görünüyor. Bir gidelim bakalım ne var ne yok. Bakın Pancarlık Kilisesi buradan bu şekilde görünüyor. Evet, kilise bu kadar <laughs> dermişim şimdi. <laughs> Böyle arada kötü espriler de yapıyorum. Hep bunlar sıcaktan arkadaşlar, kusura bakmayın. Kilise. Ya Rabbim, nasıl yaşadınız arkadaş burada ya? Hala duvar yazıtları ve resimleri birazcık tahrip olmuş olsa da çok net bir şekilde duruyor. Burada bir tane mezar var. Böyle oturma yerleri var. Muhtemelen şurası vaftiz alanı ve okuma alanı. Ama yine tahrip olmuş yani.
Evet, Kapadokya'nın her yerinde olduğu gibi rölyefleri.
Evet, burası vaftiz alanı.
Burayı salonu.
Bu da iç odası.
Burada böyle ateşler falan yakılmış ama tabi o zamanlara mı ait, sonradan mı oldu hiçbir fikrim yok. Böyle de bir ufak üst katı var arkadaşlar. Bayağı dar. Yani hiçbir şey yok içerisinde. Bir oda sadece. <coughs> Çok pardon. Bu sıcakta gezmek yorucu. Bir de böyle bir üst katı daha var. Önce bir çıkayım da. Burada da bir Arda var. Eski keşişlerden kim kaldı? Şimdi Ortahisar Kalesi'ne geldik. Bir bakalım nasıl bir kaleymiş. Şöyle. Burada da aynı Şirince gibi şarap evleri var. Oh, kalede kale vallahi. Biletlerimizi aldık. Kişi başı 5 TL. Yalnız kale yarıya kadar açıkmış arkadaşlar. Yarıdan sonrası kapalıymış. Bir yarıya kadar çıkalım bakalım. Öyle oda oda ilerliyor. Bakın. Böyle çıkıyoruz. Bayağı da yüksek bir kale. İyi ki yarıya kadar açık, öyle söyleyeyim. Yani şöyle bakın. Merdivenler böyle. Oy, sallanıyor da. <laughs> Aşağı önemli değil de sallanıyor. Uy. Ve kayıyor.
Umarım aynı yerden inmiyoruzdur.
Bilmiyorum. Böyle odalar var içeride.
Yoruldum. Şöyle yine panoramik bir manzarası var. Kale buraya kadar açık arkadaşlar. Yani bir merdiven çıktık. Hemen bitiverdi. Üst tarafları açmamışlar. Muhtemelen bir problem var. Ama yine de güzel panoramik manzarası var. Yani gelip etrafı seyredebilirsiniz, fotoğraf çekebilirsiniz. Ondan sonra Göreme'ye doğru veya Ürgüp'e doğru devam edersiniz. Arkadaşlar yükseklik korkusu olan kesinlikle buraya gelmesin yani net. Buranın inişi büyük sıkıntı. Yükseklik korkusu. <laughs> Bari başka bir yerden bir iniş yapsaydınız ya. Olmaz mıydı yani? Ha?